Ali Karahasanoğlu. Sansür olsa zekatla sübvanse edilen televizyonda konuşabilir miydin? Bir iktisat profesörü var. Ünvanı kasap dükkanından almış olmalı ki yıllardır Türkiye ekonomisi kötüye gidiyor diye yazıp söylüyor. O kötüye gidiyor dedikçe açıklanan her ekonomik veri Türkiye'nin ileri gittiğini gösteriyor. Enflasyon patladı patlayacak diyor. Enflasyonu bir türlü patlatamıyor. Bu ekonomik gidişat sürdürülebilir değil diyor. 12 yıldır sürdürülemez denilen gidişat tıkır tıkır sürdürülüyor. Ama iktisattan habersiz bu iktisat profesörü bu kadar öngörüsüz, bu kadar yanlış yorumlarına rağmen bir de istiyor ki hükümetin icraatlarına olumlu gözle bakan gazetecilerin çıkarttığı yayın organında yazarlık yapayım. Yazdığı tarihlerde hep yanlış yorumlar, yanlış izahatlarla okuyucuyu bıktırıyor. Sonunda artık senin yalanlarını, palavralarını taşıyamıyoruz denilince de kıyameti kopartıyor. Sansür var. Star gazetesinden atıldığında da yazmıştık. Bir ülkede sansürün olduğunu söyleyebilmek için kişinin hiçbir yerde yazamıyor olması gerekir. Hiçbir gazetede, hiçbir televizyonda, hiçbir internet sitesinde var mı böyle bir şey? Yok. İnternette istediğin kadar yaz. Kafa dengi televizyonlarda zaten 500 bilmem kaçıncı programına çıkıp dindar kardeşlerimizin ekranından ateistlik propagandası yapıyorsun. Zekat olarak toplanan paralarla sübvanse edilen televizyondan aldığın maaşı hiç sorgulamıyorsun. Takmışsın kafana deniz fenerini. Aldığın maaşın nereden geldiğini hiç sormuyorsun. Televizyonda bugün dahi kesintisiz olarak programlara devam ettiğin halde nasıl sansür var diyebiliyorsun. Gazete dersen, kovulduğunu iddia ettiğin tarihte bile kendi özbeöz abinin gazetesi vardı. Orada senin gibi yazan onlarca gazeteci vardı. Orada pekala yazabilirdin. Niye o gazetede yazmıyordun? Abin de mi sana sansür uygulayacaktı? Ama bunların derdi ne? Doğruya doğru diyenlerin yanında görünüp onların doğruluklarının yanında ben yalanları yazacağım, böylece o doğruların yanında benim yalanlarım da doğru gibi zannedilecek uyanıklığı. Dert bu, amaç bu. Buna izin verilmeyince de başlıyor saydırmaya. Ben başbakanın sevdiklerini yazmak zorunda mıyım? Bunu ne zaman söylüyor? Çok uzak değil. Hemen önceki gün. Meğerse Başbakan Tayyip Erdoğan bu Altan Efendi için Star gazetesi yönetimine son yayınlanan kasette nereleri montaj, o da ayrı bir konu, ne yazıyor öyle diyormuş. Ne olmuş başbakan böyle demişse? Türkiye'de sadece Star gazetesi mi var kardeşim? Git Sözcü'de yaz, git Cumhuriyet'te yaz, git Aydınlık'ta yaz. Zaten o gazetelerde senin gibi yazanlar her gün istediği hakareti yapmıyor mu?
Emin Çölaşan Hürriyet'ten atıldı. Kendisine daha layık olan Sözcü'de yazıyor. Altan da gitsin Sözcü'ye, orada yazsın Başbakan'a yönelik yalanlarını. Niye ısrar ediliyor bu cenahın gazetelerinde yazma konusunda? Başbakanın sevdiklerini yazmak zorunda değilsin tabii ki Altan Efendi. Ama Başbakanın sevdiklerinin gazetesinde Başbakan'a hakaret etmeye de hakkın yok. Aynı Altan Efendi bir de utanmadan Çevik Bir'in Sabah gazetesinde patronla görüşüp ordu rahatsız bunu atın dediğini biliyorum. Peki bizim Başbakanın Çevik Bir'den farkı ne diyor? İktisattan anlamadığını söylerken hakaret falan etmiyordum. Bir gerçeği tespit ediyorum. Başbakanın Çevik Bir'den farkı ne derken de olayları anlayabilme kabiliyetinin de olmadığını ispatlıyor Altan Efendi. Çevik Bir'in bu adamı atın dediği tarihte sen ne Sabah'ta ne Cumhuriyet'te ne de Gözcü'de yazamazdın Altan Efendi. Şimdi sırtını dayadığın Gülen Efendi'nin televizyonunda program yapsaydın, Çevik Bir daha atın demeden çok saygıdeğer komutanım, tahmin ettik de bu Altan Efendi sizi üzüyor olabilir diye düşündük. Onun için hemen kapının önüne koyduk. Keratanın maaşını da vermedik. Git istediğin yere şikayet et dedik. İyi yapmış mıyız? Çok çok saygıdeğer, çok çok muhterem komutanımız derlerdi. Sen şimdi bu düşüncedeki adamların televizyonunda her hafta program yapıyorsun. İstediğin gibi başbakana hakaret ediyorsun. Bir de utanmadan Çevik Bir'den ne farkı var diyorsun. Farktan önce sen şuna cevap ver Altan Efendi. Çevik Bir olumsuz birisi, doğru. Peki ona arzı hürmet edenlerin televizyonunda senin her hafta ne işin var? Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.